Ayşenur ablamız yine. Ne olur diyor beni mahkemeye ver diyor dün gece. Halk TV'de. Bir mahkemeye verse de diyor, çok beni demek görmek istiyor, yakından görmek istiyor herhalde. Ya diyor illa mahkemede bir kapışsak diyor. Ya ablacığım anam yaşında kadınsın. Ben seninle ne uğraşayım ya? Vallahi anam yaşındasın yani. Anam 65 yaşında, bilmiyorum o da vardır bir 60'tan yukarı. Ben seninle ne uğraşayım şimdi? Ay bir çılgınlaşmış, bir şey yapmış, hakaret ediyor, ediyor, ediyor. Hakaretten açayım diye. Açmıyorum. Senden ne uğraşayım mahkemede senin yüzünü göreyim de. Allah Allah. Şimdi kardeşim, sen diyorsun ki bunlar bayrağı istismar ediyor. Ben size dedim, sitesini buldunuz mu? Bayraklı resimleri attın dedim. Attınız mı? Ne iş yapıyorsunuz siz ya? Attınız mı? Ha, yok belki WhatsApp falan kullanamıyordur. Yaşlı kadın yani. Şimdi bunun sitesine benim o eski bayrak, ya ben 30 sene evvel bayrak var benim kürsümde ya. Sen ne konuşuyorsun? Bayrağı istismar ediyormuş. Böyle bir iftira olabilir mi? Bayrağı nasıl istismar ederiz bizim bayrağımız, şehitlerin kanı? Ondan sonra efendim Hüsnü Mahalli ile şey etmişler. Hüsnü Mahalli biraz şey etmişti, kenarda duruyor. Bilmiyorum, çok saldırmadı biraz. Bu sefer, geçen hafta o saldırıyor. Şimdi ya stadyuma gelen analara, babalara, çocuklara, bütün Özal'dan, Demirel'den çık, bütün onları seyreden 23 tane çocukların bayramının hepsine hakaret etmişim ben. Var mı böyle bir şey ya? Ondan sonra 23 Nisan nereden çıktı? Esas Atatürk bunu şehitlerin çocukları sevinsin diye çıkartmış. Biz de bunu Cumhuriyet'ten, Sözcü'den öğreniyoruz şimdi. Yeni öğrendik yani. 1940'taki bir resmi koymuş. Çocuklar hep resimleri var. Böyle bütün boyunları kapalı. Buradan hani bizim eski önlükler modeli. Beyaz, siyah beyaz resim, bilmiyorum rengini. Buradan dizlerinden bayağı altına kadar. Çocuk çocuk. 23 Nisan geçidini koymuş. Yani 6-7 yaşındaki çocuklar 1940'ta burada efendim kapalı boyunlarından dizlerinin daha altına bayağı santim uzanıyor. 1940'ta geçidi koymuş. Şu anda yine askerin çocuğu şehidi var. Yine polislerimizin dünya kadar şehidimizin çocukları var, yetimleri var. Sen bunları neşelendir, sevindir, çocuk oynatmak sünnettir, sevaptır, geçit yaptır, onlara gösteriler yap, meşru şekilde, meşru dairede. Öyle mi? Marş söylet, egemenlik, vatan bölünmesin, değil mi? Biz buna karşı mıyız? Ya biz vatan bölünmesin, canımız çıkıyor burada askere, polise dua etmekten. Çıkmış Ayşenur, ben şeymişim, sanki milli bayramlara düşmanmışım da o karıların bacağını görmüyormuş. Tabii görmesen, lezbiyen misin ki karının bacağına bakacaksın? O zaman sana lezbiyen demem lazım. Ben diyor karının başını bacağını görmüyorum, ben diyor bayrağı görüyorum. Allah Allah! Sen bayrağı görüyorsan gör.
Ben de bayrağı görüyorum. Bir sorunumuz yok o zaman. Nerede ayrılıyoruz? Şimdi sen milliden, Atatürk'ten bahsediyorsun. Atatürk gelse seni İstiklal Mahkemesi'ne verir be. Vallahi verir. Askere, polise silah çeken HDP'lileri methedip duruyorsunuz. Akademisyenler niye bu bildiriye imza attı diye yargılansınlar? Özgürlük olsun yani. Vatanın bölünmesine özgürlük diyorsunuz. Bugün PKK kafasındaki bütün insanları savunuyorsunuz. Dün yine Beyaz Şov'daki olayda kadını savunuyorsunuz. Kadını acındırıyorsunuz. Halbuki kadın ne demiş orada katılan kadın? Ben seyretmiyorum bunları bana. Demiş ki devlet çocukları öldürüyor demiş. Ya bu Türkiye devleti hangi çocuğu öldürüyor ya? PKK sarmış oraları, çocukları rehin almış, canlı kalkan yapmış. O kadar asker, polis şehit veriyoruz, bir çocuk ölmesin diye toptan bombalamamak için. He? Çocuklar ölür, siviller ölür diye toptan bombalamamak için, hani sivillere çıkın dedikten sonra toptan bombalayın fikri de var. Bunu bile yapmıyor bizim devlet. Yapıyor mu? Çoluk çocuğu gözetiyor, sivil halkı gözetiyor. Çoluk çocuğu PKK rehin almış. Bu kadın çıkmış diyormuş ki devlet çocukları öldürüyor. Bu yalan. Devletimize iftira. Bizim devletimiz niye çocuk öldürsün ya? Sen asker polisi öldürüyorlar orada. Devlet yine kendi ölümüne razı askerinin, çoluk çocuğun ölmesine razı değil. Bu kadını savunuyorsun. Atatürk sana ne yapar ya? Askeri öldürenleri savunduğun için. Vatanın bölünmesine uğraşanları müdafaa ediyorsun. Her programınızda PKK zihniyetini müdafaa ediyorsun. Ondan sonra bayraktan bahsediyorsun. Ne alakası var bunun senin bayrakla ya? Biz bu bayrağı da, vatanı da, devleti de, milleti de size kaptıracak kadar, tamam mı? Enayi ve avanak da değiliz. Ondan sonra basiretsiz, şuursuz ve ferasetsiz insanlar da değiliz. Ondan sonra ne demesin en sonda? Çatlayacağım diyor ama diyor, dayanamıyorum ama diyor, yine diyor teselli buluyorum. Niye diyor? Bizim gibi sağduyulu insanlar. Ulan sen sol duyulusun, ne sağduyulusu? Kendine sağduyulu demez mi ya? Ya sen sağduyuluysan solcu yok memlekette zaten. İyi ki diyor bizim gibi diyor sağduyulu insanlar var diyor. Bizim yani bizim gibilere karşı vatanı müdafaa edeceklermiş. Ulan ne müdafasını kalmış? DHKPC'liği savunuyorsun ya. Polise silah çekeni savunuyorsun ya. Devlete çocuk öldürdü diyeni savunuyorsun ya. Senin milliyetçilikle ne alakan var ya? İstismarcı sensin ya. Doğru mu konuştum şimdi? Bak siz orada konuşuyorsunuz iki kişi, doğru diyen bir tane yok. Ha burada bana 1000 tane doğru diyen var. Ne olacak şimdi?
Diyor ki bunlara bir şey olmuyor ya diyor. Şimdi diyor kimse buna bir şey yapmayacak, görüyor musun diyor. La bana ne yapacak adam, ben vatana millete dua diyorum, herkesin iyiliğine çalışıyorum. Namussuzluk olmasın, içki içilmesin, kumar oynanmasın, uyuşturucu kalksın, terörist kalmasın. Bizim derdimiz bu ya. Sen ne yayını yapıyorsun burada? Ancak teröristleri methediyorsun. Bana ne yapılmasını istiyorsun yani? Buna bir şey olmuyor diyor. Ne olacak bana? Olsa ne olacak yani ben doğruyu konuştuktan sonra? Allah haktan ayırmasın. Doğrudan caydırmasın. Amin. Ben şimdi sadece Halk TV'ye çatmıyorum ki. Yoldan çıkanın hepsine reddiye yapma hakkım var. Hakaret etme hakkım yok. Hakaret etmiyorum. Görmüyor musun? Ablam diyorum, annem yaşında diyorum. Ne var annem yaşında, hakaret değil. Öbürüne diyorum, bak vatandaş olmuşsun diyorum. Millete sövüp sayma diyorum, nasihat ediyorum. Suud kralına hakaret etme hakkın yok diyorum. Ben adama bir şey diyor muyum? Demiyorum. Allah ıslah eylesin, Allah hidayet eylesin. Allah yoluna getirsin, yoluna çevirsin hepsinin kalplerini. Yani şimdi üstü mahalli cehenneme gitse ben sevinmem ki. Ayşenur Arslan abla cehenneme gitse. Ne karım var ya? Allah hidayet etsin. Bir de baktım bu yaştan sonra kapanır. Ne kadar hakaret sayar şimdi bunu biliyor musun? Ay! Duamız tutar diye de ödü kopacak. Amin deyin ya. Ya ölmeden bu hanım kardeşimiz, ablamız inşallah tesettüre girmek nasip olsun. Ehli sünneti anlamak nasip olsun. Hakka hidayeti bulsun, imanla ölsün. Amin. Ulan anama bu kadar dua etmedim be. Kimseye kinimiz var mıymış? Nefret var mıymış? Ama onlar bize saydırıyor. Saydırsın. Herkes, her kap içindekini sızdırır.